Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün canavar olarak gelişip en güçlü canavar olmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak?
Şu tipe bak.
Ne tipime bak, sen kendi tipine bak.
<chuckles> Tek gözümüz var.
Siz de armut gibisiniz.
<laughs>
Siz de armut.
<chuckles>
Aa, Monika ısırmaya çalışıyor.
Saldırıyorum, mantara saldırıyorum.
Lan bizi de bırak.
Bekle bekle. Bana da bana da hep birlikte vuralım, gelişelim. Acaba ne olacak? Aa, bir dakika, ben galiba Robux yatıracağım arkadaşlar. Gördüm, hemen orada gördüm Robux başlangıç paketi kırk dokuz Robux'muş. Alacağım, kaçıramam.
Ya of, bize de al.
Aa, bastım. Aa, ne oldu? Bir anda seviye atladım. Abi benim tipime bakın.
Bu ne lan, ne canavar oldun sen?
Oha.
Ne oldun bakayım?
Ne bileyim ya, garip bir canavar oldum. Siri bana bakma, utanıyorum.
<chuckles> Çok korkunç olmuşsun. Kaç kaç kaç.
Bakayım. O elmalara tek atıyorum. Mantarlara tek atıyorum. Şuna bakın lan.
Gel altın elma yiyelim.
Altın elmamı bakayım hemen. Aa, kim lan bu? Eymoş çekil bak, şunu bir tek atayım görsen şimdi.
Lan ooo, ne yaptın lan sen?
Aha yedim. Yedim. Yok ettim oğlum, yok ettim. Aa, yine seviye atladım, tipime bakın lan.
Eee büyücü.
Oha.
Bu ne? Büyücü gibi oldum.
Büyücü dede.
Ne yapacağız ya? Sadece elma mı yiyeceğim ben hayatım boyunca? Buradan çıkıyorum, gidiyorum ben. Şu taraflara bir bakacağım. Ağaç mı? Aa, fındık. Bunu da yemiyorum. Aa.
Ya ben hala aynıyım. Aa, aa baksanıza dikenlerim çıktı.
Aa, yanımda çok garip bir yaratık var.
Lan nasıl oldu?
Hemen gelin.
Ya benim hiçbir şeyim çıkmıyor ya. Sizin nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar ben var ya sakallı bıyıklı bir şey oldum. O yüzden hiç anlamıyorum. Şurada mantar kemirmeye çalışıyorum ve en güçlü yaratık olacağım.
Lan.
Efendim.
Kemirme lan beni, kemirme.
Aa, sen de mi mantar oldun Eymoş? Ha, aa, bu mantar bana vuruyor lan.
Doksanı yedi lan, hoş lan vurma.
Bana vuruyor, inanamıyorum. Bakalım ücretsiz bir şeyler var mı?
Ya yardım etsenize. Yardım edin ya. O başlangıç paketi aldı. Ben de alacağım bak.
<laughs>
Mantar kaldım.
Bana ne, alsaydın.
Ya ben de mantar oldum ya.
Alabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada mantar dövüyorum.
Kaktüs oldum.
Aa, bu mantarlar niye bana vuruyor? Aa, öleceğim ya, öleceğim. Aha yedim ben bunları. Ya bu mantarlar niye bize vuruyor hiç anlamadım. Aha burada garip yaratıklar var.
Ah kaktüsüm.
Uçan tuzak.
Kaktüsüm.
Aa, kaktüs olmuşsun. Dokunma be, dikenlerin batacak. <laughs> Bir dakika.
<laughs>
Şuralara hemen bakalım. Uçan tuzak yazıyor. Bakalım bu ne? Aa, bu da bana vuruyor. Bunlar bana tek atıyor. Öleceğim galiba ya. Bunlar çok güçlüymüş. Kaçalım buradan. Ee, şimdi mantar mı keseceğiz? Gel bakalım, mantarlarla dövüşelim o zaman. Birazcık daha gelişmem gerekiyor.
Aha.
Çok gelişmem.
Arı oldum. Arı oldum.
Arı mı?
Vallahi arı oldum.
Bakayım bakayım. Tipine bakayım, gel.
Neredesin? Aa, sandık oldum.
Ay, yarasa oldum.
Sandık mı? Yarasa mı? Ya ben niye böyle çirkin kaldım hiç anlamadım ya.
Sen çünkü çok ileridesin ondan dolayı.
Neyim ki ben? Ben neyim şu an? Aa, dükkanda da bir şeyler var. Acaba bunlar ne? Aa, takviyeler falan varmış. Ama başlangıç paketini aldım zaten. Bu kim? Eymoş, arı olmuşsun.
Ne, ben uçuyorum.
Evet de uçarak ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın uçarak yani? Bak benim gibi minyon gibi gezmen lazım.
Bekle bekle, ben senin kadar güçleneceğim, hatta senden daha çok güçleneceğim.
Aa, aa, mantar bana vuruyor. Bayıl be mantar, bayıl. Benden daha güçlü olamazsın.
Ben Robux satın alıyorum.
Benden daha güçlü olmayın.
Ben Robux satın alacağım.
Hayır olmayın. En çok ben güçlü olacağım. En garip yaratık ben olacağım. Oha, seviye atladım.
<laughs> Şu tiplerimize bak ya, sen mikrop oldun, ben de yengeç.
Utanmıyor musun bana mikrop demeye arkadaşlar? Bana mikrop diyor ya.
Ne öylesin ama.
Ama mikrop gibiyim harbiden. Çok garip. Bakterilere benziyorum.
<laughs>
Hadi gel bunu şunu dövelim.
Benim tipime bak.
Gel gel şunu dövelim.
<laughs>
Şu vuruyor bana bak, görüyor musun?
Tamam. Geldim geldim geldim.
Aa, aa, aa.
Saldır saldır.
Ya bunu çok kişi dövmemiz gerekiyor galiba. Çok güçlü, bana vuruyor. Öleceğim.
Aa, kafamı parçaladı.
Evet ya, onlar çok güçlü. Başka bir yerlere gitmem gerekiyor. Başka bir şeyler
Ben ağaç
Yuh.
bakayım.
kıracağım.
Aha, burada bir canavar var be. Bu neymiş böyle? Görüyorsunuz mu?
Neredesin ya?
Örümcek patron diye bir şey var. Güçlenip bunu dövmemiz gerekiyor galiba.
Oo. Gel gel bu yeşillerden kasılalım. Aa bu çok vuruyor bana.
Bunlar çok vuruyor. Sakın onlara yaklaşma.
Ya nasıl keseceğiz ki bunları?
Çok güçlenmemiz gerekiyor. Daha ezik bir mikrop gibi geziyoruz ortalıkta. Doğal değil mi?
Oho, biz güçlenene kadar.
Hey, bir hediye gelmiş. Hediye aldım. iki yüz otuz altı elmas mı oldu?
Ne?
Oha.
Evet, iki yüz otuz altı elmasla ben ne yapacağım ki?
Kasa aç.
Kasayı nereden açılıyor? Hadi göster.
E, yalnız o kasa bir tık e, zor açılıyor. iki yüz elli ile açılıyor.
Ya of ya of, nereden bulacağım? Bir dakika ya. Ben Robux'la iki x tecrübe alacağım galiba. Basıyorum Robux'u. Vallahi basıyorum.
Lan.
Bastım vallahi bastım. Hepsine bastım.
Ya bu büyücü niye bu kadar yavaş vuruyor?
Şunu dövebiliyor mu acaba? Ya bunu hala dövemiyorum ya. Bunu hala dövemiyorum. Bu çok, bunu dövmek için çok eziyim.
Yüzük çıkardım ben. Yüzüğüm var.
Tipime bakın. Ne kadar garip bir yaratık oldum.
Bence toplanıp şuna saldıralım. Herkes gelsin.
Bence onu kesemeyiz ya. O çok var ya, o çok fazla.
Kesiyoruz. Siri kesiyor.
Aha hadi.
Yardım ya.
Tamam, kestik.
Öleceğim,
Hadi keselim
Kestik kestik.
öldüm ya.
hepsini.
Yaptınız mı?
Kestik kestik.
Çok güzel.
Evet evet evet.
Canavar oldum canavar.
Bakayım canavar mı oldu? Neredesin? Aa, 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 bunu da kestik lan.
Seninle aynı oldum.
Demek ki üçümüz bir arada, dördümüz bir şey saldırsak kesebiliyoruz.
Ha yardım. Aa.
Tamam, yardım ettim yardım ettim.
Ben tek keseceğim. Ben tek keseceğim.
Ya ya öldüm ya, öldüm ya.
Gelmeyin.
Alacağım şimdi onu, alacağım şimdi onu Lia.
Of ya of, geliyorum. Şu paytak paytak yürüyorum valla.
<laughs> Çok komik bunun yürüyüşü.
iki x hasar da mı alsam ya? Ben bunu da alacağım. iki yüz Robux'a bunu da alacağım.
Oo.
Al al al.
Vallahi bastım.
Çok hızlı kesersin.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Oha, tek atıyorum lan, gelin. Şunları dövebiliriz şimdi.
Bas bas.
Hop hop hop, ama yardım ama yardım ya. Ya yardım edin. Kesemiyorum tek başıma. Hop, mantara bir tek atayım.
Neredesin ki ya?
Şunlara bir tek atayım da bari. Aha, yüzük mü çıktı lan? Ne? Bant çıktı bana.
Ne bandı lan? Ne bandı çıktı?
Oha, sana bir şey diyeyim mi? Benim bin dört yüz tane elmasım var. bin dört yüz tane.
Oo.
Yuu.
Binlik, binlik kasa açabilirsin.
Oha.
Nereden açacağız? Söyle, göster, açalım.
Burada burada burada. Bak buradan buradan.
Mağazada.
Bir dakika dur, şunu dövebilir miyim? Dövüyorum galiba. Aha dövdüm. Ay, tipime bakın. Tipime bakın çabuk.
Böceğim lan ben.
<laughs>
<chuckles>
Hemen şuradan binlik bir tane sandık açayım. Nereye geldi bu sandık?
Envanter'a.
Bakıyorum, açıyorum, açtım. Hadi bakalım ne çıkıyor? Bu ne? Küpe mi çıktı gerçekten? Küpeyi ne yapacağım be?
Aa, tak onu tak.
Ne,
Takacaksın.
Tak onu.
nasıl be? Bu küpeyi ne yapacağım ki?
Eşyalardan takliye. Hepsi ayrı ayrı özellik veriyor.
Aha taktım vallahi taktım vallahi. Şimdi hepsine saldıracağım. Şimdi şu ağaca saldıracağım. Aha şunu kesebilir miyim? O gerçekten kesiyorum. Bunlarla daha güçlendik. Ben şimdi anladım.
Ne ağacı ya, bu mu ağaç?
Ne ağacı Eymoş? Ne ağacından bahsediyorsun sen? Aha seviye atladım.
Ya, <laughs> kunduz oldun.
Kunduz oldum. Gerçekten çok çirkin bir kunduz oldum ya. Of ya.
Mantarın ismi saçmalık. <laughs>
Evet saçmalık mantarı gerçekten. Şimdi benim birazcık daha...
Lia eğer on altı level'san portala git.
Bakayım on altı, on beşim ya. on altı olmadım daha.
Of ya, ben de on beşim.
Tamam birazdan kasılacağız merak etmeyin. Kunduz saldırı altında. Hadi saldır saldır. Hadi kunduz.
Ben fareyim ya.
Ben de fareyim. Fare değil bu. Kunduz değil mi?
Fare, kunduzun öyle kuyruğu mu olur akıllım?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Kunduz mu gördüm hayatımda? <laughs> Ne bileyim ki.
Onların kuyrukları kaşık gibi olur.
Birazdan on altı olacağım. Birazdan çok az kaldı.
Ben de çok az kaldı. Bir iki tane daha böyle bakteri yersem olacağım.
Ya çekil benim şeylerimi yeme ya.
Yerim.
Çekil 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 şunu dövelim. Aa seviye atladım. Aa seviye. O, lan buna dönüştüm.
Oh, bana bakın.
Ben de ona dönüştüm baksana.
Ne oldu lan? Aa, siz onu oldunuz.
Evet.
Oh, tek atıyorum.
Moni'yi de dövelim o zaman.
Tek mi atıyor?
Tek atıyorum.
<chuckles> Oha!
Bakayım o harbiden tek atıyoruz lan buna. Monik bence biz buradan gidelim başka bir yerde kasılalım.
Evet evet, gel gel diğer bölgeye gidelim. Aa, görevleri de yapıyorum şu anda.
Hadi gidelim. Bir dakika gitmeden önce şuradaki örümceği mi kessek? Kesebilir miyiz acaba bunu?
Evet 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 ona saldıralım.
Ama bu çok güçlü bir şey. Herkesin gelmesi gerekiyor.
Geliyorum.
Çabuk.
Ya dur be, şunu keselim bari. Hop geldim, kunduz oldum.
Toplanın toplanın buraya toplayın. Fareler gelin. Şimdi hazır mısınız?
Ha.
Canlarınız dolu mu?
Saldırın. Dolu dolu saldır
Evet.
Eee, evet, evet.
Tamam saldırıyoruz saldırıyoruz.
saldır.
O, lan bu geberdi hemen.
Ha.
Nasıl oldu bu?
Bu ne lan?
O
Çok kolaydı.
A!
yok oldu.
Yok oldu harbiden.
Ben hiç vuramadım ya.
<laughs>
Ya Siri nasıl vuramadın ya? Şimdi başka bir yere gideceğim ben. Hadi Moni gelen gelsin.
Evet, biz diğer bölgeye gidiyoruz. Çünkü biz daha güçlüyüz.
Bizi de bekleyin ya. Biz de sizden güçlü değiliz ama olsun. Bizi de bekleyin.
Tamam gelirsin birazdan ya. Birazdan gelirsin. Biz gidiyoruz. Aha da geldim. Burası neresi? Burada kaktüsler var.
Kaktüse saldır, ona saldırma, tek vuruyor, tek vuruyor.
Gerçekten mi? Nereye saldıracağım?
Bunlara bunlara.
Aa, onlar ne ki ya? Şunlar ne? Diğerleri ne?
Oh, bana bak.
Aa, ne oldu? O hayalet oldu lan. Uzak dur benden.
Aa, Lia burada yükseltici var. Ne işe yarıyor bu acaba?
Baharatla armut yiyorum. Moni gel.
<laughs> O ne ya? Aa, Lia gel gel gel, çabuk gel yanıma.
Geliyorum geliyorum. Şunu yiyip geliyorum hemen.
Bak elmasla kendini yükseltiyorsun.
Geliyorum. Bakıyorum hemen. Oha ne oldu lan bana?
<laughs> Gel bak buradan kendine hasar arttırma al.
Geliyorum geliyorum. Yükselticiye geldim hemen bakalım. Aa, hasar takviyesi. Bence hasar takviyesi alınabilir evet. Sağlık da alalım. Tecrübe de Tamam, bunları aldım, iyi.
Al al. Evet evet.
Şimdi aa, ejderha gibi bir şeyler var burada. Şeytan gibi, gel onları dövek.
Onlar tek atar, sakın vurma.
Aa, aa, vuruyor, gerçekten vuruyor. Gelmeyin, vurmayın be, vurmayın.
Yumurtaları vuralım bence. Bu yumurtalar daha çok X P verir.
Bunlar yumurta değil. Armut. Lan ne oldu bana? Çirkin bir şeye döndüm.
Aha, armut Moni yazıyor baksana.
Bakayım, vuruyorum.
<laughs>
Aa, aslında döveriz Moni, döveriz bunları. Gel yardım et bana.
Ya çok vuruyor, çok vuruyor ama.
Hayır hayır. Hayır dövüyorum, baksana bana.
Tamam geldim geldim. Hadi hadi saldıralım. Aa ölüyorum Lia.
Hayır hayır bir dakika. Aha gördün mü, kestik. Lan ne oldu bana?
Oha ama bana bir şey vermedi ki.
Şu tipime bak, ne kadar çirkin oldum ya. Dünyanın en çirkin yaratığı şu olabilir gerçekten.
Goblin oldun Lia.
Evet, goblin oldum.
<laughs>
Siri, Eymoş, ben gobline dönüştüm.
Neylin?
Goblin oldum, goblin.
<laughs> Ben de geldim bu arada. Kaktüslerin oradayım.
Aha tamam.
He, ben de ben de en başın arkasındayım.
Helal, kaç seviye oldun Moni?
Ben şu anda on sekiz.
Ben yirmi bir oldum, bu ne be? Pirana balığı.
Pirana balığı mı? O ne be?
Uçan pirana balığı işte, görmüyor musun?
Yok artık, ben gidiyorum, yumurta yiyeceğim.
Dur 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 bir dakika.
Hop.
Şunları hemen diğer tarafa gitmem için kaç seviye olmam gerekiyor acaba? Hemen bakacağım. Hop, tamam tamam. Aha bunlara dönüştüm lan bu sefer, bunları tek atmam lazım. Tek yok ya, tek atamıyorum. Hadi döveceğim seni, döveceğim. Sen mi güçlüsün ben mi? Sen mi güçlüsün ben mi?
Lia ejderhayı yenecektik, ejderhayı.
Ejderhayı mı yenecektik? O yirmi dört seviye olunca diğer yere gidebiliyorum. Tam iki seviye kaldı. Ejderha? E ben tek başıma nasıl yeneyim bunu?
Sen ne yapıyorsun bakayım?
Baksana bunları dövüyorum ben de.
İyi, diğer yere gidemiyor musun?
Daha yirmi dört seviye değilim canım benim.
Oha, armutları bir ısırıkta yiyorsun ya sen.
Evet yiyorum. Ya ücretsiz bir şeyler yok mu ya? Aha gelecek şimdi. Gelecek, ücretsiz şeyler gelecek şimdi.
Görevleri yap, görevleri.
Tamam yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Hey şu tipime bakın çabuk, ya da bakmayın, utanıyorum.
Tipine ne oldu ya?
Sakın bana bakmayın, tamam mı? Çok çirkinim.
Bakacağım, bakacağım izin.
Hayır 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 bana bakmayın lütfen. Bu ne hali ya arkadaşlar, ne kadar çirkin oldum.
<laughs> Gördüm Lia seni, gördüm. Goblin olmuşsun.
<laughs>
Ya bu goblin bile değil. İğrenç bir yaratık, gollum gibiyim.
Gobloko.
Vallahi.
Ya ama tek atıyorum bak, bu ezik şeyleri tek atıyorum ben ya. Ben o ejderhayı da keserim. Gelip keselim mi?
Hadi gidelim, gel gel.
Gelin gelin gelin.
Ama herkesin gelmesi gerekiyor. Herkes gelsin, herkes.
Hop kolaysın lan ejderik.
Geliyorum geliyorum.
Hadi Siri'yi bekleyelim. Bir dakika bekleyin, Siri de gelsin.
Ben kendime tecrübe ve hasar arttırma aldım.
Yuh ya, Robux mu harcadın ya?
Hayır ya, şeyden, şuradaki elmaslardan.
He buradan mı? Tamam.
Ben Robux harcamıyorum. Çok kolay oluyor o zaman her şey.
Evet ben de kolay olsun diye yapıyorum zaten.
Hadi hadi şunu keselim ya.
<laughs>
Hadi gelin gelin yanıma gelin.
Geldim geldim.
Neredesiniz ya? Ben Moni'nin yanındayım.
Buradayız buradayız.
Gel gel bak, görmüyor musun? Şu çirkin şey benim. Hadi
Aa, çok çirkin
Saldırın.
saldırın saldırın
olmuşsun.
Oha.
<chuckles>
saldırın saldırın saldırın.
Ha buradan vurmuyor, yakından vurmuyor, Yakından vurmuyor, yaklaşın.
Uzakta mı? Aa, bir dakika bana vuruyor. Dayağı ben yedim ya.
Yakından vurman lazım.
Arkasından vuruyorum, arkasından.
Yakına gir, yakına gir.
Dayağı ben yedim ya.
Oley!
Bütün dayağı ben yedim ya.
Oha, ne oldum?
Ne oldun bakayım?
Bu ne lan, lav tazısı oldu.
Bak uçuyorum.
<laughs>
Hayalet olmuş ya.
<chuckles>
Tamam yirmi dört olacağım ben arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ne?
Ya oha, ben on yediyim ya. Ne çabuk bu kadar oldunuz.
Gideceğim ben ya. Ama Siri ben Robux bastım ya. Yani hızlı kısıldım birazcık.
Evet, olsun.
Olsun, bir şey olmaz. Siz de gelirsiniz.
Ben yirmi bir level'ım.
Lan bu ne lan, ne kadar çirkin bir yaratık. Dişleri mişleri yamuk bakın.
Çok çirkin, kaç kaç,
<laughs> Tipe bak ya.
Ya ben gidiyorum ya.
korktum ben.
Ben gidiyorum. Bunlar benimle dalga geçecek. Gideyim en iyisi.
Yamukos.
Aha, aha arkadaşlarımı buldum. Vallahi zombi arkadaşlarımı buldum. Bu ne? Magma çiçeği kesiyorum ya. Yardım edin gelin. Moni kaç level'sın?
yirmi iki olacağım.
Aa, burada tek kaldım. Cehennemin ortasında tek başımayım işte.
E dev yılanı keselim, buraya gel.
Aa, hayır. Dev yılan mı? Orada dev yılan mı vardı? Görmedim ki ben.
Az önce kestik ya.
Ya onu kestik ya. Bir daha niye keseyim onu?
Evet evet.
Sen kes.
Daha çok X P veriyor. Gelin beraber keselim tekrardan. Çok kolay yirmi dört oluruz.
Ben çilek kesiyorum. Hop hop. Aha şunu dövebilir miyim acaba? Bakayım. Aha. Oha tek attı. Yuh be. Nasıl yaptı bunu ya? Ta başa geri döndüm.
Lan ne kadar ezik olabilirsin. Yeni gittiğin yere de boşa dönüyorsun.
Ezik değilim. O büyük şeyler bana tek attı. Gel seni de dövsünler.
Yo, ben bunu kesiyorum.
Ha tabii.
O kadar level oluyorsun, hala ölüyorsun. Baksana sen de Lia ya, ölmesene artık.
Bana bak Siri bak. Sen bir gelirsin görürsün, bunlar var ya elinde bir tane ba- balyoz gibi bir şey var, tek atıyorlar ha. Hiç korkmuyorsunuz siz. Aha seviye atladım aha. Gördünüz mü? Zombi avcısı oldum işte. O zaman bir daha deneyelim. Bu sefer kesebilecek miyim? Uzaktan vuruyor galiba. Vuruyor mu? Aha kestim lan. Vallahi kestim. Aha yüzük geldi. Aha bu yüzük daha iyi. Bu yüzüğü de takayım şöyle. Tamam şimdi daha iyi tecrübe alacağım. Çok güzel. En güçlü canavar ben olacağım.
Sen falan olamazsın ben varken.
Ben olacağım ki oldum bile, görürsün sen şimdi.
Aha, aha, göreceğiz.
Aha bu ne? Gargoyle ne ya? Gargoyle diye bir şey var, onu kesiyorum uzaktan uzaktan.
Gargoyle mu olacaksın yoksa ileride?
Ama bunlara çok az hasar vuruyorum ya. Nasıl yapacağız biz bunu?
Lan biz hiç büyüyemedik, fark ettiniz mi? Hala çocuk bir şeyiz.
Hadi çok az kaldı ve kestim be, kestim. Ne kadar zordu ya, ne kadar zordu. Bir dahaki seviye için otuz olmam
Helal olsun be sana.
Helal be.
gerekiyor. otuz olacağım ve geçeceğim. Ama siz buraya bir gelseniz var ya, benim silahımı görseniz şok olursunuz.
Ne lan silah neymiş?
Vallahi elimde bir tane zıpkın gibi bir şey var. Onları atıp atıp duruyorum. Aha seviye atladım. Oy garip bir yüzük geldi. Hemen bir bakayım şu yüzüğe. Sivri yüzük sağlık veriyormuş. Bu tecrübe, bu da tecrübe. Aslında bunu sağlık yüzüğünü taksam daha iyi olur. Şuraya takayım bence. Bunu takayım. Şunu çıkartalım. Bunu takalım. Tamam böyle daha iyi oldu. Şimdi bayağı güçlüyüm. Ay çocuklar burada bir yaratık var. Çok büyük. Devasa bir yaratık.
Nasıl bir şey anlat bize.
Ay böyle dişleri büyük, boynuzları var, kolyesi var.
Ay.
E ondan sonra böyle Elleri böyle pençeleri var. Ay çok korktum. Lütfen yardıma gelin.
Ben şu an gelemiyorum.
İğrenç bir şeydi kesin.
yirmi dört olmadım.
Hadi çabuk gelin ya. otuz olacağım ben. Ezik gibi kaldınız ha.
Ya ne ezi ya, ne ezi ya, ne yapalım, kasılıyoruz işte.
Çok zor ya level kasmak ya. Of.
Ben size gelip yardım edeyim. Bekleyin. Siri bak geldim geldim gel. Bu şeyi dövelim. Şu canavarı canavarı buraya gel.
Canavarı mı? Tamam, bunu kesip geleceğim şimdi.
Gel gel çabuk.
yirmi bir olacağım.
Gelin gelin bak burada bunu döversek çok iyi olur. Ama ben tek atabilirim bunu. Aa, aa, gördünüz mü geberdi.
Yükseldim, yirmi bir oldum, yirmi bir oldum.
Ya sen nesin böyle ya, golem misin nesin sen?
Aa, ben öldüm.
Aa, tamam vurun ona vurun. Vurun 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 şuna vurun. Hoppa.
Yakına girsene, yakına gir.
Tamam ben vurunca size X P geliyor mu?
Evet.
Bilmiyoruz ki.
O zaman ben vurmayayım en iyisi. Ben gidiyorum. Oo, bana çok güzel bir yüzük çıktı. Bunu çıkartayım, şunu takayım. Tamam mı? Bu ne hasar? Bunları geç, tecrübe daha iyi. O kim geldi buraya?
Ben geldim de bunu niye kesemiyorum? Bana yardım etsene.
Eymoş bir şey söyleyeyim mi? Bunlar tek atar sana. Ha, sakın gitme bunların yanına.
Atamaz bak, atamıyor.
Ha, ben varım diye atamıyor. Yoksa senin ağzını yüzünü patlatmışlardı şimdiye.
Ee, bak vurdum patlatmadılar. Oo, sen beni kastırıyorsun böyle.
Bak bir tane ben vuruyorum. Gel gel gel. Bak bir tane vurayım, sen son vuruşu yap.
Hop gel bakayım ezik seni.
Hop. Aha seviye atladım. Aa, bu ne be?
Ha, bana yardım et, bu beni dövüyor.
Tamam tamam. Gel ya gel. Aa, öyle dayak yersin işte.
Ben geldim. Ben geldim.
Tamam şimdi ben dayak yemiştim. Benimle dalga geçmiştiniz. Hadi kesin bakalım bunları. Kesin de göreyim.
Nasıl keselim ya? Nasıl keselim?
Ha, benimle niye dalga geçtiniz o zaman dayak yediğimde?
Boss keselim.
Özür dilerim.
Boss boss.
Hey bu boss ne böyle ya? Bu, bu ne böyle?
Dev cücük bunun adı, dev cücük.
Aa, bana vuruyor ya. Bana vuruyor. Yardım etsenize.
Ee, ben de diyorum.
Geliyorum.
Aa, o, şuna bakın ne kadar güçlü bir boss ya. Hadi hadi Emoş yapabiliriz.
Tak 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 vuruyor.
Çok az canı kaldı.
Sen ne oldun ya?
Çok az canı kaldı.
Sen sana
Çok.
Geldim.
ne oldu ya?
Geldim.
Aha kestik.
Ya ben vuramadım.
Kestik kestik kestik.
<laughs>
Ya devam edelim. Devam edelim. Gelecek yine, bak geldi.
Ya tamam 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 şu çilekleri de kes. Aha geldi. Aa, öleceğim ya, canım çok az. Ya of öldüm ya. Geldim şimdi var ya, onu nasıl pataklıyorum izleyin bak. Pataklıyorum, ağzını yüzünü patlatacağım bunun.
<laughs> Kesin yaparsın.
Patlatacağım.
Kesin yaparsın.
Görürsün sen, görürsün görürsün. Bak yirmi sekiz level'ım. Sen kaç level'sın Monik?
Çok level'ım.
Kaç level'sın söyle, ezik gibi saklama.
yirmi beş.
Aha yüzük çıktı bana. Bakayım ne yüzüğü çıktı bir bakayım.
İzle lan.
Aa şans kabile çıktı. Bir dakika şunu çıkartıp şunu takalım. Tamam. Aa, yine mi öldüm yanlışlıkla ya? Eymoş bak ben bunun aynısıyım. Bunu dövüyorum görüyor musun?
<laughs> Gargoyle savaşı izliyorum şu an.
Çekilin lan çekilin çekilin. Teke tek atacağız onunla, vurma.
Hop hop tamam be, Popişine vuruyordum işte. Hasar yemez ki Popişinden.
Yüzük çıktı yine. Kayıp tecrübe yüzüğü. Oh, bir dakika hemen bunu takmam lazım ki tecrübem çok olsun. Tamam. Şimdi daha çok X P kazanacağım.
Kaç veriyor? Kaç veriyor tecrübe?
Kaç veriyor biliyor musun? E, gözükmüyor ya. Niye gözükmüyor?
Ya üzerinde gözükür ya getirince.
Galiba yirmi üç veriyor. Anlamadım ama neyse.
Hmm, iğrenç bir şey o zaman.
Seninki iğrenç. Senin yüzüğün bile yok.
Aa, benimki sıfır nokta sıfır nokta sıfır beş veriyor.
<laughs> Ezik şey. Aha seviye atladım, gördün mü Emoş, tipime bak ne kadar yamuk bir şey oldum.
<laughs> Omuriliğin kaymış.
Ay Moni sakın beni görmesin. Aa, şimdi ben bunları tek atacağım ama görürsün.
Çiçeği vur. Çiçeği vur.
Çiçeğe tek atıyorum ya. Baksana yok oluyor çiçek.
Aa, geldi bana da çiçek.
İyi bari iki. Şimdi var ya bak son seviyedeyim. otuz olunca yukarıdaki yere bak, başka yere gideceğim. Şu boss'u keseceğim.
Ya dur ben de kes ya, ben de kasılacağım.
Gel lan buraya boss. Gel lan seni şimdi pataklayayım da gör şimdi. O, bu ne ya? Bu eridi gitti valla.
Patakinto. <laughs> Valla.
Patakladım bile.
O ne lan, onunla mı kesebiliyoruz?
Evet kestim valla. Niye kesmediniz ki siz bunları? Aha geldi boss geldi.
Neymiş ki bunlar?
Saldır saldır saldır.
Oo, patak. Aa, dik
O, tek yedin ya. Tek yedin. Neyse bir şey olmaz. Ben bunu dövüyorum. Sürekli bunu döveceğim ve otuz level olacağım.
Oha, okçu oldum.
Aha şimdi şuradan tecrübe basacağım. Şimdi hasar basacağım. Bir de tecrübe basacağım. Evet bastım. Aa, bir dakika. Sağlık da basabiliyormuşum. Tamam bastım. Siri ne yapıyorsun?
Ya ben hala boss kesiyorum. Baksana ya.
Kaç level oldun? Kaç level oldun?
Em, yirmi üç buçuğu geçtim. Çok az kaldı.
Tamam bekle bekle. Şimdi seni kastıracağım. Hadi bakalım. Hop tamam. Geliyor mu?
Hayır, sen vurunca gelmiyor.
İyi tamam ben gidiyorum o zaman.
Ben geleceğim birazdan yanına.
Gelin dünyaya gidelim.
yirmi yedi oldum. yirmi yedi level oldum. yirmi yedi.
Ben yirmi dokuzum. dokuz, yirmi dokuz.
Of ya, geçememişim.
Geçemezsin tabii, şu tipime bakın ne kadar çirkinim. Acaba otuz level olunca ne olacağım?
yirmi dört oldum, yirmi dört oldum. Geldim artık yanınıza.
Gel Siri gel gel gel. Şimdi o baştaki çiçekleri kes, çiçekleri.
Çiçek mi? Burada çiçek yok ki ya. Zombileri görüyorum.
Ya nasıl ya?
Bulacağım.
Var var.
Onun ortasında çiçek var, onları kesmen lazım.
Bak burada burada.
Buraya çevir.
Gel gel.
Boss'u buraya çevir. Boss'u buraya çevir.
Tamam çevirdim. O çeviremedim. Tamam şimdi. Aha oldu mu?
Hadi hadi çevir, hadi yaparsın, olmuyor.
Olmuyor mu? Nasıl olmuyor ya?
Ya o.
Ya tamam ben keseyim ya, al ya. Aha. Eymoş bunu kestiğim zaman ya, seviye atlayamadım. Çok az kaldı. Birazdan otuz level olacağım.
Hadi ol bakalım, olursun, inanıyorum ben sana.
Çok az kaldı. Çok az. Şimdi bunu gebertince bakalım nasıl bir yaratık olacağım. Gel lan buraya gel. Aha.
Kesin en garip şey sen olacaksın.
Bence de acaba buna mı dönüşeceğim bilmiyorum ki. Aha. Ana gerçekten buna dönüştüm.
Aa, oha.
Tipime bakın. Çabuk arkanıza bakın.
Oha.
Çekilin lan. Bunların hepsini yiyeceğim şimdi. Yiyeceğim. Çekilin.
Kocaman olmuşsun ya. Yuh.
Evet. Önümden çıkın dostlar.
Ya tam kesiyordum.
Çıkın. <laughs> Bu ne?
Yuh yuh yuh.
Ya Ali ya of.
Of çok iyi. Bir dakika. Hazır gitmeden önce bir de şuraya bakayım. Burada ne oluyormuş? Oha burası ne böyle? Ne kadar romantik bir yer böyle. Jöle mi? Jöleye bayılırım. Ne güzel bir şey bu jöle.
Ya nasıl bir yerdesin, çok merak ediyorum ya.
Burası rengarenk çok tatlı bir yer. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olun, abone olsun herkes.
Abone olun.
Moni gel buraya, seni yiyeceğim.
Hayır.
Buraya gel, buraya gel.
Kaçın.
Kaçmayın.